Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size en pratiğinden çorba tarifi vereceğim. Malzemelerim de üstelik çok az. Bu çorba sadece bir yemek kaşığı tepeleme un, iki yemek kaşığı tel şehriye, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı da salçam var, biber ve domates salçası karışık. Şimdi e, yapmaya başlayabiliriz. Tenceremi ocağa aldım. Üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Unumu biraz kavuracağım. Şöyle bir kavuruyorum. Unumu güzel acele kavurdum. Salçamı ekliyorum. Salçamı da iyice ezdikten sonra suyumu ekliyorum. Tuzunu da ekleyeyim şimdi. Nanesini de ekleyebilirim. Ve şehriyelerimi de ekledikten sonra kaynamaya bırakacağım.
Çorbam kaynamaya başladı. Şimdi şöyle bir diş de sarımsak ekliyorum üstüne. Kısık ateşte on on beş dakika pişse yeterli olacak. Çorbam hazır, artık servis yapabilirim.